one place, BlockTube dot T V.
BlockTube T V'de çarşamba akşam saatleri saat yirmi kırk dört. Ben Erhan. Gün kapanırken piyasaların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Kaynağımız Bitcoin sistemi. Amerikan Merkez Bankası üyesi Neel Kashkari'den kripto paralarla ilgili tartışma yaratacak bir açıklama geldi. Kashkari, kripto varlıkların şu ana kadar günlük hayatta yaygın bir kullanım alanı oluşturamadığını söylüyor ve finansal sistem için vazgeçilmez olmadıklarını vurguluyor. Ona göre kripto tarafı daha çok spekülatif bir alan olarak algılanıyor. Bu açıklama aslında Fed cephesinde uzun süredir duyduğumuz temkinli bakışın devamı. Merkez bankacıları yeniliğe tamamen kapalı değil ama somut fayda görmek istiyorlar. Piyasa ise her böyle açıklamada kısa süreli dalgalanıyor. Ardından kendi hikayesini yazmaya devam ediyor. Blok zincir teknolojisiyle kripto varlıkları ayıran çizgi de burada daha net hale geliyor. Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Sence kripto paraların gerçek gücü günlük ödemelerde mi yoksa merkeziyetsiz finans ve teknoloji tarafında mı ortaya çıkacak? BlockTube T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik ve ekonomi evreninde birazdan ritmi yükseltiyoruz. İstersen yayını G M bir üzerinden de takip edebilirsin. Şimdi sözü müziğe bırakıyorum. Frekanstan ayrılma.
One name, one place, BlockTube dot T V.
Hit play.